Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kesme işareti yanlış kullanılmıştır? Batı'nın edebi ürünleri edebiyatımızda ilk kez Tanzimat döneminde görülmeye başlanır. Arkadaşlar Doğu Batı sözcükleri medeniyet, kültür, yaşam tarzı anlamlarından birini karşılayınca özel ad olur. Batı sözcüğü de bu cümlede bu anlamlardan birini karşıladığı için özel addır. Dolayısıyla buna gelenekte yapım eki veya çokluk eki olmadığı için kesme işaretiyle ayrılmıştır. Tanzimat dönemi bir özel ad, dönemler, devirler daima büyük harfle başlar. Buna gelen ek de yapım eki veya çokluk eki olmadığı için kesme işaretiyle ayrılmış. Yani bu cümlede hata yok. Bunu geçtik. Reşat Nuri Güntekin'in Yaprak Dökümü'nü her okuyuşumda hüzünlenirim. Şimdi Reşat Nuri Güntekin özel ad, bu özel ada gelen ek yapım eki veya çokluk eki olmadığı için kesme işaretiyle ayrılmış. Ancak Yaprak Dökümü bir özel ad ve bir eser adı. Eser adları tırnak içerisinde verilir. Şimdi eser adlarına ek gelirse gelen ek artık tırnağın içine değil dışına getirilir. Peki kesme işareti nerede? Burada ikinci tırnak işareti kesme işaretinin de görevini üstlenmiş oldu. Dolayısıyla bu cümlede kesme işaretinin tırnağın içinde kalması yanlış. Bizim cevabımız B seçeneği olur. Diğer seçeneklerimize bakalım. Ülkemizin Avrupa Birliği'ne üye olmasının önünde hiçbir engel yok aslında. Şimdi Avrupa Birliği bir kurum gibi duruyor. Ancak kurum kuruluşlara getirilen ekler ayrılmazdı, bunu biliyoruz. Fakat tek istisna Avrupa Birliği'dir. Buna gelen ek yapım eki veya çokluk eki değilse kesme işaretiyle ayrılmalıdır. Burada da ayrılmış, burada hata yok. Bunu da geçtim. Sayın Bakan'ın Ankara Kalesi'ndeki restorasyon çalışmalarını yakından takip ettiğine şahit oldum. Sayın Bakan burada özel bir adı kastettiği için unvan da büyük harfle başlar. Gelen ek yapım eki veya çokluk eki olmadığı için kesme işaretiyle ayrılmış. Dolayısıyla burada bir sıkıntı yok. Ankara Kalesi özel ad. Bu özel ada gelen ek yapım eki veya çokluk eki olmadığı için kesmeyle ayrılmış. Burada da sıkıntı yok. Bunu da geçtik. Zigana geçidinden Karadeniz'e doğru yol alırken yeşilin tonlarının arttığını görürsünüz. Zigana geçidi özel ad. Buna gelen ek yapım eki veya çokluk eki değil kesmeyle ayrılmış. Doğru. Karadeniz'de özel ad. Buna ismin yönelme hali gelmiş. Yani çekim eki. E bu ek de kesmeyle ayrılmış. Burada da sıkıntı yok. Bunu da geçtik. Cevabımıza B seçeneği dedik arkadaşlar.